O.B. Merhaba. Sana danışmak istediğimiz bir durumumuz var.
Mobius, vay, seni tekrar görmek harika.
Bu işte bir süredir bu oluyor.
Vay, zaman kayması.
Sen bunu biliyor musun?
Evet.
Daha önce gördün mü?
Evet.
Düzeltebilir misin?
Hayır, TVA içinde zaman kayması imkansızdır.
Biliyorum ama az önce yaşandı ya.
Evet.
Zamanda içeri çekildim. Geçmişle şimdi arasında. Merhaba. Bunu çözmezsem bu dünya ve mutlak yıkım arasında duran hiçbir şey olmayacak.
Öğrenmenin tek yolu var. Biraz eski yöntemli bacaklarımızı çalıştıralım. Bak, farklı tarzlarımız var. Sen aksiyon adamısın ki bunda sorun yok. Benim yaklaşımım daha yavaş, planlı ve zihinsel. Çok güzel bir turta.
Burayı kurtarmak bizim elimizde.
Bu şey çatlamış mı?
İyisin iyi.
Ne yaparsak yapalım, burada Tanrı'yı oynuyoruz.
Biz Tanrıyız. Ama nasıl seçersin ki? Kimin yaşayıp kimin öleceğini.
Zor olan seçim yapmak.
Bu o.
Kaçsanız iyi olur.
Savaş çıkmak üzere.
Hadi ama sen fesatlık tanrısısın.
Hep öyleydim. Ve hep öyle kalacağım.
Biraz fazla olmadı mı sence de?
Bence tam yerinde oldu.